Türkiye'deki geri dönüşleri konuşuyoruz. Suriyelilerin geri dönüşü nasıl sağlanacak? Şu an nasıl çalışmalar yapılıyor? Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'i ağırlayacağız ve sürece ilişkin beklentileri konuşacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi tabii biz sınır kapılarında bir yoğunluk görüyoruz ama siz bu süreçte tabii ki en fazla mülteciyi ağırlayan, misafirlik eden şehirdiniz aynı zamanda. Bu süreçte entegrasyon konusunda da büyük çalışmalar yaptı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Şu an geri dönüşler ne durumda?
Aslında bunu anlamamız için şu ana kadar ne yaptığımızı çok iyi anlamamız gerekiyor. Bundan sonraki süreci iyi yönetmemiz için. İşte biz buraya nereden geldik? Biraz önce Cumhurbaşkanımız Erzurum'da, Erzurum Kongresi'nde çok net bir şekilde ifade etti. Bir cuma günü kendi halkını hakikaten kimyasallarla bombalayan bir zalimden bugün aslında bölgenin ve halkın nasıl kurtulduğunun bayramını yapıyor. Bütün bölge, bütün şehirler, bütün komşu şehirler. O günün şartlarında Merve Hanım, eğer biz bugün Batı medeniyetinin yaptığı gibi teller örüp duvarlar çekseydik yalnızca Gaziantep'te 100 bin çocuk ölmüştü. Yalnızca Gaziantep'te. Şu anda 430 bin mültecimiz var, misafirimiz var bizim. 13 yıldan beri birlikte yaşıyoruz. Bir kaynaştırma modeli yaptık. O eğitimde, sağlıkta, istihdamda, sosyal politikalarda kendi halkımız için, kendi kardeşlerimiz için ne yapıyorsak ensar muhacir ilişkisiyle aynı şekilde onları da sistemin içine kattık. O yüzden OECD'nin katılımcı, hiç kimseyi geriden bırakmadan katılımcı şehirlerinden biri olduk. OECD'nin şampiyon şehirlerinden biri olduk. Şimdi tabii biz bunu yaparken her seçim öncesi Suriye ve Suriye politikalarından dolayı bizi korkunç eleştiren muhalefete bugün bakıyorsunuz ne önlerinde bir politikaları var, ne yapmak istediklerini biliyorlar, ne de bir yol haritaları var. Ama bizim duruşumuz şuydu: insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bizim medeniyet kodlarımızda öldürme diyor. Eğer bugün biz onların yaptığını yapmış olsaydık, diğer ülkelerin, Avrupa Birliği'nin öldürme diyorsa, ben şimdi şehir eminim. 2 milyonun canı bana emanet. Gelen misafirlerin canı, malı, ailesi, inancı bana emanet. Hem halka hizmette, halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla gidiyoruz. Hem halkta sandıktan çıkamazdık, hem hakkın rızasına gittiğimiz zaman makamla sınavdan çıkamazdık. İşte tam da bunun için büyük fedakarlıklar yaptık. Halkımızla birlikte Geldiğimiz noktada bir Cerablus örneği var Merve Hanım.
Hı hı.
Bu Cerablus örneğini özellikle belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Fırat Kalkanı'nı başlattığı zaman bugünkü İçişleri Bakanımız o gün Gaziantep valimizdi.
Evet.
Buraya geldi, Gaziantep'e geldi. Dedi ki ben Fırat Kalkanı Milli Güvenlik Kurulu'nu topluyorum.
Hı hı.
Fırat Kalkanı'nı başlatıyorum. Güvenli hale dönüştürüyoruz ama sizden dedi istediğim şey burayı çok hızlı normalleştireceksiniz. Nasıl normalleştireceksiniz?
Evet.
Bir insanın yaşaması için lazım olan temel ihtiyaçları yerine getirmeniz gerekiyor. Cerablus'a girdik. Önce 80 kamyon temizlik yaptık. Sonra su sorunu vardı, su sorununu çözdük. Elektrik sorunu vardı, Kargamış'tan elektrik çektik. Doğalgaz sorunu vardı, doğalgazını hallettik. Altyapı, Türkiye Yüzyılı Belediyeciliği dediğimiz şey bir temel ihtiyacı giderebilmesi için karnını doyurması gerekiyordu. Kargamış'tan aylarca ekmek gönderdik. Ekmek fabrikaları kurmalarını sağladık. Birkaç ay sonra ben çünkü sürekli Cerablus'a gittim. Çünkü Kargamış'tan sonra 10 dakika sonra. Birkaç ay sonra gittiğimde kadınların pencereden indiğini, dolandığını, esnafın dükkanı açtığını ve gülümsediğini gördük. Dolayısıyla yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu görünce halk dönmeye başladı.
Hı hı.
40 binlik Cerablus'a 100 bin kişi döndü. Aslında bu bir model.
Evet.
Şimdi diyorlar ki onurlu, gönüllü geri dönüşü nasıl sağlayacağız? Formül belli. Biz Halep'le kardeş belediyeyiz.
Evet.
Biliyorsunuz yıllardır kardeş belediyeyiz. Kardeş olmak demek zaten iyi günde kötü günde birlikte olmak demek. Kardeş olmak demek kaderi paylaşmak demek. Aynı coğrafyanın çocuklarıyız, aynı medeniyetin çocuklarıyız. Dolayısıyla aynı medeniyetin çocukları o gün en zor zamanda kucağını açtı. Bugün o kadar mutlu bir şekilde bölge umuda açıldı ki Halep Gaziantep hattı bir umut yolu, bir kardeşlik yolu oldu ve hem Gaziantep'teki mülteciler çok mutlu, hem de Halep'teki hattaki mülteciler, çünkü akrabalar, aileler birbirine kavuşuyor ve bir an önce dönme arzusundalar. Dönmenin yapılabilmesi için onurlu, güvenli, insani, insan onurunu koruyan dönüşün sağlanması için bu bir ekonomik ve sosyal kalkınma modeli.
Hı hı.
Herkesin yapması gereken bir çalışma var. Bu çalışmayı aslında üçgende Merve Hanım şöyle diyorlar. Şu üçgende şurası liderlik.
Evet.
Burada zaten sorun yok. Cumhurbaşkanı liderliğiyle dünya beşten büyüktür, daha adaletli bir dünya mümkündür söyleyen bir liderimiz var. Arkasında yürümekten onur duyduğumuz, inandığın yolda yürü diyor.
Şu iki bağlantı yerel ve sivil toplum. Sivil toplum ve yereli birbirine bağlayıp iyi bir şekilde liderin duruşunu besleyecek bir sosyal ve ekonomik kalkınma modelini ortaya koyduğunuz zaman bu onurlu, güvenli geri dönüşün size altını hazırlayacak. Bu nasıl olacak? Önce Halep yoluna açtığınız zaman Halep'in güvenli olması gerekiyor. Zaten devlet aklıyla şu anda bu yapılıyor. Devlet aklıyla Dışişleri Bakanlığımız, gerekli bütün kurumlarımız gerekli çalışmaları yapıyor. Biz bu işin neresindeyiz? Biz bu işin Cerablus'taki modelinde olduğu gibi, Halep benim zaten kardeş belediyem.
Evet.
Dolayısıyla ben oraya gidip bütün ekibimle oranın su sorununu, oranın altyapı sorununu, oranın elektrik sorununu, oranın doğalgaz sorununu çözdüğümde, bir de sosyal politika uyguladığımda, sosyal politika dediğiniz şey ne? Gaziantep'te uygulananın aynısı. Niye, nasıl dönecek? Diyor ki çocuğum acaba okuyabilecek mi?
Evet.
Çocuğunun okuyabileceği okulları hemen hızlı bir şekilde inşa etmemiz gerekiyor. Barınma ihtiyacı, şu anda geri dönüşlerde babalar döndü, evine bakıyor. Evimin durumu ne? Evin durumunda zaten sorun yoksa sorun yok ama evinde bir inşaat süresi gerekiyorsa, bir imar süresi gerekiyorsa, bir ihya süreci gerekiyorsa biz Gaziantep Büyükşehir olarak onların yanında olacağız. Evin içi tamamlandı. Onun temel ihtiyacı giderildi. Bir taraftan çocuğunun okula gitmesi gerekiyor. Sağlık hizmetine ulaşabilmesi gerekiyor. Hayatını kazanacağı ticari altyapının oluşması gerekiyor. Cerablus'ta oluştu. Halep'te niye oluşmasın? Zaten bu devlet aklı ve Türkiye Yüzyılı belediyeciliği burada çalıştı. Aynı modeli buraya uyguladığımızda insanlar gönlüyle
Evet.
kendi şehirlerine dönecek. Diyorlar ki bana başkanım, Allah sizden razı olsun. En zor zamanda yanımızdaydınız ama bülbülü altın kafese koymuşlar, vatanım da vatanım demiş.
Vatanım demiş, doğru.
Dolayısıyla bu şartları oluşturduğumuzda onlardan çok hızlı bir şekilde geri dönüş bekliyoruz.
Hı hı.
Gaziantep özeline baktığınız zaman zaten mültecilerin %80'i Halep'ten geldi. Halep'i biz 6 milyonluk Halep'i yaşanabilir bir ekonomik ve sosyal kalkınma modeline dönüştürdüğümüzde daha önceki günlerimizi hatırlarsanız Halep Antep'teydi, Antep Halep'teydi.
Halep'te doğru.
Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapılıyordu.
Doğru.
O yüzden bölge acayip mutlu, umutlu. Hem Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyor hem de bir an önce dönme arzusuyla heyecanla bekliyorlar.
Şimdi işin tabii finansman konusu çok önemli Fatma Hanım.
Evet.
Çok büyük bir finansman gerekiyor. Bu işin realitesinde altyapıda sizin söylediğiniz gibi bir altyapı lazım.
Çocuklar nereye dönecekler, nerede okuyacaklar? Kadınların güvenliği önemli, evlerin yeniden inşası önemli, temizlik önemli, şehirlerin yeniden kalkınması önemli. Bu finansman nasıl bulunacak? Örneğin Avrupa Birliği bu işe ne kadar para ayıracak? Muhtemelen Körfez ülkeleri herhalde biraz daha söz sahibi olacaklar en azından maddi anlamda.
Evet.
Türkiye zaten masada. İşte Dünya Bankası'ndan krediler alınabilir mi? Ya da şöyle sorayım. Mesela teşvik çok önemli. Şimdi iki farklı kesim var. Bir, zaten çok varlıklı olan Suriyeliler vardı. Onlar belki işte burada hani İstanbul özeli de olabilir, Antep'te de olabilir. Halihazırda işi gücü yerinde olan insanlar var. Ama işçi olanlar da var. Yani teşvik nasıl sağlanacak? Doğru teşvik.
Şöyle Merve Hanım, aklın yolu bir. Burada nasıl yapacağız? Şu anda Avrupa en çok düzensiz göçten rahatsız.
Evet.
O yüzden ailen bebekler yolda ölüyor. Halbuki o ailen bebek benim bebeğim desen o ailen bebekler yolda ölmez. Şu andaki elindeki kaynağı sınır ötesine verecek. Diyecek ki eğer siz bir an önce onurlu, gönüllü geri dönüşü <coughs> tesis ederseniz ben elimdeki kaynağı, finansal kaynağı size vereceğim diyecek. Bu çok önemli bir şey. Gaziantep'te kalan mültecilere değil, Gaziantep'ten onurlu, gönüllü geri dönüşü sağlayacak modele finansal desteği zaten verdiğini iddia ediyor.
Hı hı.
O zaman kendi güvensiz, düzensiz göçten kurtulması için insanlar huzurlu ve mutlu olacak. İnsan niye göçsün? Göç bir sonuç.
Tabii.
Dolayısıyla sizin onların kendi toprağında güvenli bir şekilde eğitimden, sağlıktan, istihdamdan, mesleki eğitimlerden istifade edeceği modeli sen oraya koyduğunda, insani bakışla yaptığında, elindeki finansal kaynağı da buraya odaklandığında zaten bu yeni bir teşviğin altını oluşturacak. Bu Birleşmiş Milletler için de geçerli, bu Dünya Bankası için de geçerli. Ben yaklaşık bir 20 gün önce Kızılay Başkanımıza gittim.
Hı hı.
Hatta bu olaylar olmasa Kızılay Başkanımızla birlikte biz bölgeye geçecektik, Cerablus'a geçecektik. Yine geçeceğiz. Ona dedim ki başkanım, Kızılay kartı biz sınır ötesine teşviğe kullanalım. Dolayısıyla elimizdeki verdiğimiz imkan ve fırsatları biz bunu Halep'e, işte bugün kurtarılmış güvenli bölge ilan ettiğimiz şehirlere döndürecek şekilde koyduğumuzda orada zaten büyük bir yeşil alan var. Toprak o kadar bereketli ki Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz'e geçen hat yeşil ekonomi çok güçlü. Azıcık destek verdiğinde çiftçiye olağanüstü bir nasıl söyleyeyim gıda teminini sağlamış olacak.
Hı hı.
Bir de Arapça ve İngilizceleri, zaten Arapça ana dilleri, İngilizceleri çok iyi. Bir de Türkçe öğrendiler.
Evet.
Hepsi Türkçe öğrendi. Ben Gasmek'lerde hepsine Türkçe öğrettim bunlara. Dolayısıyla şu anda dönenler bizim kültür elçimiz, gönül elçimiz, ticaret elçimiz olacak ve uluslararası ürettiğini uluslararası satacak şekilde ticarette çok başarılı işler yapacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Biz ne yapacağız? Birbirimize yardımcı olacağız. Birbirimize yardımcı olduğumuz zaman bu onurlu, güvenli, insanın hakkını, hukukunu koruyan geri dönüşü gönüllü hale dönüştürmüş olacağız. Çok kısa sürede bunu yapabilecek güçte ve iktidardayız.
Şimdi şunu sormak isterim. Kamuoyunda konuşulan tabii mültecilerin geri dönüşüyle ilgili en önemli konu bir. Deniliyor ki sanayide iş gücü kaybı yaşanır mı? Siz tabii orada sanayicilerle çok iç içesiniz. Hatta biz Ekim ayında gelmiştik en son.
Evet.
Sanayiciler de aynı durumdan bahsetmişlerdi. Mesela siz dediniz ki 430 bin mülteci var. %80'i Halep'ten geldi. Muhtemelen hepsi geri dönecek. Yani ne kadar bir belki hani burada yaşarlar artık dediğiniz sayıyı da merak ediyorum ama genel olarak hani Türkiye özelinde de konuşuluyor bu. Bir istihdam kaybı sorunu yaşanır mı ya da işte kiraların düşeceği vesaire gibi şeyler de konuşuluyor. Bu özelde ne söylersiniz?
Şöyle 500 bin mülteci demek ortalama 100 bin hane demek.
Hı hı.
50 bin hane değil. 50 bin hanenin boşalması demek kira fiyatlarımın aşağı düşmesi demek. Bu benim kendi enflasyonumun, mesela Türkiye'deki enflasyonun en büyük giderlerinden bir tanesi ne?
Konut.
Gıda, konut, konuttan dolayı, arz talepten dolayı.
Evet, konut ve gıda. Evet. Doğru.
Bunu baktığınız zaman o büyük fotoğrafa gittiklerinde benim 50 bin konutum boşa çıktığında birincisi kira fiyatlarımı etkileyecek, ikincisi ben kentsel dönüşümde hızlanacağım. Kentsel dönüşümü hızlandırdığım zaman o hızlı sanayileşmenin getirdiği göç alan bölgeler çok daha güzel planlı bir şehirciliğe dönüşecek. Birincisi bu. İkincisi sanayide iyi oldukları alanlar var.
Hı hı.
Mesela biz ayakkabı sanayide çok iyiyiz. Onlar, biz erkek ayakkabısında iyiydik Merve Hanım.
Evet.
Onlar da kadın ayakkabısında. Daha süslü, daha böyle kadın ayakkabısında daha farklı bir tasarım altyapıları vardı. İkisi birleşti. Ayakkabı sektöründeki uluslararası pazarımız güçlendi. Onlar oraya döndüğünde biz erkek ayakkabısını yapmaya devam edip kadın ayakkabısını da onunla birlikte pazarlamayı başardığımızda bu ilişkiler oluştu. Bu ortaklıklar oluştu. Bölgenin ekonomisi açısından olağanüstü bir dönem bizi bekliyor. O yüzden çok hızlı hareket edip bu bize dair olan bir SWOT analizi yaptığınız zaman ben şöyle bir mühendis gözüyle, bir başkan gözüyle bakıyorum.
Hı hı.
Hakikaten çok çile çektik hepimiz.
Onlar çok büyük çile çekti. Biz uluslararası toplumun o ağır zalim bakışına karşılık Cumhurbaşkanımızın biraz önce Erzurum'da söylediği şeyde direndik. İnsani direnç gösterdik. Vicdani direnç gösterdik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasını gösterdik. Önümüzde yeni fırsatlar var. Bu yeni fırsatları, her krizin fırsatları var. Fırsata dönüştürüp bölgenin huzurunu, mutluluğunu, yaşam kalitesini artırıp onların ekonomik ve sosyal kalkınmasını bir bütün olarak bakacaksınız. Bir bütün olarak baktığınızda bunu ayağa kalkacak bir şehir milliyetçiliği değil, bir bölgesel kalkınma, bir destinasyon diye baktığınız zaman olağanüstü güzel günler bizi bekliyor. Zaten hem bizim kendi halkımız hem onlar bunu gördüğü için bu olaylar olduğu andan itibaren, zalim Esad ülkeyi terk ettiği andan itibaren muhteşem bir umut başladı. Muhteşem bir mutluluk var.
Gaziantep'te de dönüşler var mı Fatma Hanım?
Başladı. İşte şunu söylüyorum. Baba gidiyor. Şimdi önce evine bakıyor.
Hı hı.
Şimdi hepimiz empati yapacağız Merve Hanım.
Tabii.
Aileni nasıl götürürsün? Önce baba gidiyor. Evin durumu ne?
Güvenli mi?
Güvenli mi?
Çocuklarım buraya gelebilir mi?
Çocuklarımı götürebilir miyim? Eğer baba orayı kendini, çocuklarını götürecek şekilde güvenli, temel ihtiyaçlarını gördüğünü hissettiği an ailesini alıp götürecek. Şu an bu bir yolculuk. Bu yolculuğun daha yeni başındayız. Yeni bir bismillahındayız. Ama bu yolculuk huzur, kardeş, mutluluk, refah yolculuğu olarak tamamlanacak inşallah.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Fatma Hanım, geldiğiniz için, sizi ağırladığımız için ayrıca çok mutluyum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'i ağırladık. Bu süreçte de özellikle tabii ki en fazla mülteciye ev sahipliği yapan bölgenin başında geliyor Gaziantep. Bundan sonraki süreçte geri dönüşleri konuştuk.